Merhaba sevgili arkadaşlar. Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda on birinci sınıf Türk Kültür Medeniyeti Tarihi Dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Soruların P D F'leri açıklama kısmında mevcuttur. İndirip çözebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kanalımı, kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız, önerirseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Birinci soru ile başlıyorum. Türklerin tarih sahnesine çıktığı coğrafyanın ekonomik faaliyetlere etkisini açıklayınız. Birinci sorumuz bu arkadaşlar. Cevaplayalım. Orta Asya coğrafi olarak yüksek ve bozkırlardan oluştuğu için ekonominin temelini hayvancılık oluşturmuştur arkadaşlar. Soğuk yerlerde tarım yapılamayacağı için arkadaşlar, yüksek bozkırlarda tarım yapılamayacağı için hayvancılık önemlidir Orta Asya'da. İkinci soruya geçiyorum. İlk Türk devletlerinin ihraç ürünleri nelerdir? Beş tanesinin adını yazınız arkadaşlar. İhraç çıkan demek, giden demek arkadaşlar. Hariç olan demek. Bu ürünlere bakalım. Et ve süt ürünleri. Bak mesleğimiz neydi arkadaşlar? Temel geçimimiz hayvancılıktı. Dolayısıyla et, süt ürünleri, kıl, yün dokumalar, kösele, deri arkadaşlar, canlı hayvan, silah ve demir malzemeler. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz Türkler demiri tavında döver. Demir bizim milli, Türklerin milli sanatlarındandır. Dolayısıyla bunu da o şekilde hatırlayabiliriz. <clears throat> Üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türkler hangi ticaret yollarını kullanmışlardır? Yazınız diye sormuşuz. İpek yolunu ve Kürk yolunu kullanmışlardır arkadaşlar. İpek yolu biliyorsunuz Çin'den başlayıp işte Orta Asya üzerinden, İran üzerinden, Anadolu üzerinden, oradaki limanlardan Avrupa'ya e, devam eden yoldur arkadaşlar. Kürk yolu ise Tuna'dan başlayıp Karadeniz'in kuzeyinden geçerek arkadaşlar Orta Asya'ya doğru giden yoldur. Bu iki yolu yazalım ama asla baharat yolunu yazmayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar İslamiyet öncesi Türkler baharat yoluna hakim olmadılar. Baharat yolu Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçecek daha sonraki yüzyıllarda. Dördüncü soruya geçiyorum. İlk Müslüman Türk devletlerinin gelir kaynaklarını yazınız arkadaşlar. Gelebilecek sorulardan birisi. Öşür, Müslümanlardan tarımsal ürün üzerinden alınan onda bir oranındaki vergidir arkadaşlar. Bakın öşür, ürün noktaları görüyor musunuz? Buğday, pirinç, fındık, fıstık arkadaşlar. Ürün müdür? Üründür onlar. Evet. Buğday, pirinç, fındık, fıstık arkadaşlar. Dolayısıyla Müslümanlar ne verir? Öşür verir. Öşür aşar Arapça on demek zaten. Onda bir oranında alınan ürün vergisidir arkadaşlar.
Zekat, Müslümanlardan kırkta bir oranında alınan ticari mal vergisidir arkadaşlar. Bakın bu ticari mal, karıştırmayalım. Haraç, gayrimüslimlerden beşte bir oranında alınan tarımsal ürün vergisidir. Neye benziyor? Öşüre benziyor. Müslümanlardan öşür alınıyor, gayrimüslimlerden de arkadaşlar haraç alınıyor. Haraç hariç değil mi? Hariç olanlar, yani Müslümanların dışında olan gayrimüslimlerden alınan vergiyi size kolay hatırlatsın. Anam küçükbaş hayvan vergisidir. Bunu da nasıl hatırlarız? Ağılda ne olur? Koyun keçi olur arkadaşlar. Küçükbaş hayvanlar nerede yetişir? Ağılda ağınam. Bunu da böyle hatırlayabilirsiniz. Cizye, gayrimüslimlerden alınan askerlik güvenlik vergisidir arkadaşlar. Müslüman ülkelerde gayrimüslimler askerlik yapmıyordu. Sorumlu değildi askerlikten arkadaşlar. Onlar da Müslümanlar onların güvenliğini sağladığı için ne veriyordu? Devlete cizye vergisi veriyordu arkadaşlar. Cüz'i miktarda vergi bana hep bunu hatırlatır. Cüz'i cizye. Beşinci soruya geçiyorum. İkta sistemi nedir? Yararlarından dört tanesini yazınız arkadaşlar. İkta sistemi fethedilen toprakların padişah tarafından meliklere, emirlere, komutanlara dağıtılmasıdır arkadaşlar. Ne diyor onlara? Ekta diyor. Git şu verdiğim arazi ekta diyor. Peki ekipte ne yetişecek arkadaşlar? Devletin buradaki amacı nedir? Bakalım. Amaçları, yararları. Hazineden para çıkmadan asker ihtiyacı karşılanırdı. Yani tımar sahipleri, o arazinin sahipleri, o ikta sahipleri ne yapardı? Orada tarım yaparlardı. Karşılığında da savaş zamanı devlet arkadaşlar ne gönderirlerdi? Asker gönderirlerdi. İkinci amaç arkadaşlar üretimde süreklilik sağlanırdı. Yani bu ne demek? Ee, İkta sahipleri ne yapacaklar? Her sene o tarlayı ekecekler. Niye? Çünkü oradaki askerlere, halka merkezden para gelmiyor, değil mi? Bunlar da dolayısıyla tarlalarını, arazilerini sürekli ekmek zorundalardı arkadaşlar. Taşrada güvenlik sağlanırdı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bugünkü gibi merkezden maaş alan jandarma ya da polis de değil de o bölgenin tımarlı sipahileri arkadaşlar o bölgedeki güvenliği sağlardı. Bir diğer madde taşrada devlet otoritesi sağlanırdı. Evet, topraklar kimin? Padişahın, devletin arkadaşlar. Geçici olarak kimlere verilmiş? Meliklere, emirlere, komutanlara verilmiş. Dolayısıyla onlara yapılan yanlış kime yapılan yanlıştır? Padişaha yapılan yanlıştır. Dolayısıyla devlet otoritesi doğrudan sağlanırdı ikta sistemiyle. Altıncı soruya geçiyorum. Esnaf ve sanatkarların kendi arasında kurdukları dini, iktisadi eğitim veren bölgesel kalkınma örgütleridir. Tırnak içinde tanım verilen kuruluşun Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'ndeki adlarını yazınız.
Burada da arkadaşlar şöyle bir kodlamamız var. Fal. Fütüvveti kolay hatırlayamıyoruz ya. Bunlarla eşleştirirsek zihnimizde kodlamayla F A ile bakın fal. Büyük Selçuklularda fütüvvet denirdi. Osmanlı, Anadolu Selçuklu'da ve Osmanlı'nın kuruluş döneminde ahilik denirdi. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde de arkadaşlar lonca denmiştir. Buna ahi ile loncayı kolay hatırlıyoruz. Fütüvveti de kolay hatırlayalım diye falı unutmayalım arkadaşlar. Yedinci soruya geçiyorum. Vakıf ne demektir arkadaşlar? Açıklayınız diye sormuşum. Vakıf ne demektir? Açıklayınız. Açıklayalım. Vakıf, eğitim ve hayır işleri için devlet ya da kişiler tarafından bağışlanmış mal topluluğudur arkadaşlar. Sekizinci soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti'nde şer'i vergiler hangileridir yazınız bakın arkadaşlar. Şeriat, din değil mi? Kur'an-ı Kerim'de geçen vergiler arkadaşlar hangileridir yazınız diye sormuşuz. Birincisi öşür arkadaşlar. Az önce yukarıda da bahsettik. Osmanlı Devleti'nde o da ilk Müslüman Türk devletlerindeydi. Doğru mu? Soru ikisinden birisi gelir. Buna dikkat edelim. Öşür, Müslümanlardan tarımsal ürün üzerinden onda bir oranında alınan vergidir. Zekat, Müslümanlardan kırkta bir oranında alınan ticaret malı vergisidir. Haraç, gayrimüslimlerden beşte bir oranında alınan tarımsal ürün vergisidir. Anam, küçükbaş hayvan vergisidir. Cizye, gayrimüslimlerden alınan askerlik güvenlik vergisidir arkadaşlar. Bakın iki türlü başlık vardır vergilerde. Şer'i vergiler, örfi vergiler. Bunların dışındaki diğer vergiler örfi, örfidir. Yani ne gibi? Hangi vergiler? Avarız vergisi, çift bozan vergisi, ondan sonra çift resmi vergisi var da var arkadaşlar. Cerime vergisi falan, bunlar örfi vergilerdir. Dokuzuncu soru, bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'nın zararlarına karşı Türkiye'nin aldığı ekonomik tedbirler nelerdir? Yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. Biliyorsunuz senaryolara bağlı olarak sordum arkadaşlar bu soruları. Bu da e, ünite kapsamında arkadaşlar. Ekonomi konusunun son ünitesinin son konusu. Evet, e, bu kriz arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika'da New York borsası çökünce arkadaşlar e, dünyada ekonomik kriz çıkmıştır. Buna bağlı olarak da arkadaşlar bu e, Türkiye'de etkilenmiştir. Türkiye buna tedbir olarak devletçi ekonomiye geçilmiştir Türkiye'de. Devletçi ekonomi ne demek? Halk artık e, alım gücü faizlerden dolayı düştüğü için yatırımlar yapamamıştır. Halkın yapamadığı yatırımları devletin yapmasına ne denir? Devletçilik denir arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönemde devlet ne yapmıştır? Ee, ekonomiyi el etmiştir arkadaşlar. Birinci ve beş yıllık kalkınma planı uygulanmıştır. Bu başarılı olmuştur arkadaşlar. Yerli malı teşvik edilmiştir.
Bunlar Türkiye'nin aldığı tedbirlerdir bu dönemde. onuncu soruya geçiyorum. Aşağıdaki kelimeleri açıklayınız. Ribat, Karahanlılar'da ticaret yolları üzerine yapılan korunma, dinlenme, tebliğ amaçlı yapılardır arkadaşlar. Ribat, kervansaray, han birbirine benziyor arkadaşlar. Ribat genellikle sorulur ya da kervansaray sorulur. Bakın e, ribat, irtibat yani bağlantı değil mi? Ne yapıyoruz? Samsun'dan işte Ankara'ya gitmek istiyoruz ya, kervanlarla yola çıktık. Deve hesabı, yürüyüş hesabı. Ne yaptık? Akşam vakti gelince e, bir bina yaptık kendimiz arkadaşlar. Orada dinlendik. Ondan sonra Çorum'a ulaştık. Sonra kervanla yine yola çıktık. Kırıkkale'ye ulaştık. İşte Kırıkkale'de de bir ne var? Ribat var. Orada konakladık arkadaşlar. Korunduk, dinlendik ve bu dönemde bir İslam arkadaşlar ribatlar aracılığıyla tüccarlar arasında yayılmıştır. Detayda hatırlatayım dedim. Bedesten çok sayıda dükkandan oluşan toplu kapalı çarşıdır arkadaşlar. İstanbul'daki Mısır Çarşısı, işte Beyazıt Çarşısı Bedesten'dir. Yine benim ilçem olan Vezirköprü'de arkadaşlar köprülerden kalma Bedesten vardır. Toplu kapalı çarşıdır diyoruz. Arasta, çarşı ve bedestenlerde çeşide göre mal satılan bölümlerdir arkadaşlar. Yani reyon, bugünkü A V M'lerde bulunan reyonlar gibi, katlar gibi düşünün arkadaşlar. Bakın burada da ara kelimesini renkli yazmışım. Arasta, işte bu ara çantacılar arastası, bu arada kuyumcular arastası, bu ara semaverciler arastası diye arkadaşlar bunu kolay hatırlayabiliriz sınavda. Çav, böz, kuampo, yarmak. Bunların genel anlamı nedir arkadaşlar? Neyle ilgilidir bu kavramlar? Bu da bunlar arkadaşlar ilk Türk devletlerinde kullanılan deri, bez, kağıt, madeni paralardır arkadaşlar. Bunlar mutlak anlamı paradır. İslamiyet öncesi Türklerin kullandığı paralardır. Merkantalizm, coğrafi keşiflerden sonra ortaya çıkan toprak zenginliğinin yerini maden zenginliğinin aldığı anlayıştır arkadaşlar. Burada da Amerikantalizm, bakın Amerika zengin bir ülke değil mi? Doları böyle seni görünce gözlerim dolar oluyor ya böyle hani çizgi filmlerde hatırlarsınız dolar işareti altında. Dolayısıyla arkadaşlar bana A getirince Amerika'yı hatırlatıyor. Amerika neyle keşfedildi? Coğrafi keşiflerle keşfedildi. Dolayısıyla maden zenginliği olduğunu hatırlayabiliyorum. Duyunu Umumiye, Osmanlı Devleti'nin Muharrem Kararnamesi ile Avrupalı devletlere iflasını açıklamasından sonra Avrupalı devletlerin alacaklarını tahsil etmek için Osmanlı gümrüklerinde kurduğu borç tahsilat bürolarıdır arkadaşlar. Ne demiş bakın Osmanlı Devleti, ey Avrupalı devletler ben iflas ettim.
Bunu duyun, değil mi? Gelin ne yapın? Kendiniz borçlarınızı gümrüklerden tahsil edin arkadaşlar. Lozan'a kadar Duyun Umumi arkadaşlar Osmanlı'nın ve Türk milletinin başına bela olmuştur. Geçiyoruz diğer kavramlara. Tağşiş, Osmanlı Devleti'nin piyasadaki madeni parayı toplatıp ayarını düşürmesidir. Evet arkadaşlar, Avrupalılar merkantilizmle zenginleşince, bunların parası değer kazanınca Osmanlı Devleti arkadaşlar piyasadaki madeni parayı toplatıp içindeki altın miktarını düşürmüştür. Bu politikaya tağşiş politikası denir. Tabii bu tağşiş politikası ekonominin kötüye gittiğinin işaretidir. Yeniçerilerin arkadaşlar buna karşı çıktığını göreceğiz. Tağşişi bahşiş gibi kodlayın bakın. Ayarı düşük parayı tağşiş, bahşiş gibi hatırlayabiliriz. Bacıyan Rum arkadaşlar, Ahi Evran'ın eşi Fatma Hanım tarafından kurulan kadın esnaf örgütleridir arkadaşlar. Bakın Bacı Yanı Rum, kadın Ahi Teşkilatı'nın kadın kollarıdır arkadaşlar. Avarız, savaş, yangın, sel gibi olağanüstü hallerde toplanan vergidir. Bunu da şöyle kodlayalım. Avarız, avaz, avaz. Bakın hızlı söylüyorum, avaz. Yani ne zaman avaz avaz bağırırız? Yangın var, sel var, deprem var, değil mi? Bu tarz durumlarda toplanan olağanüstü hal vergilerine avarız denir. İltizam da arkadaşlar. Burada da zam kelimesi, zam zam zam. Devletin arazileri ihale usulüyle kiralamasıdır. İşte en çok ihaleye zam yapan, zam zam yapan ne yapar arkadaşlar? İhaleyi alır. İltizamı da böyle hatırlayabiliriz. Evet, sorularım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Yorum yaparsanız, beğeni atarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.